Ürünümüz doğalgazla çalışan elektrik kumandalı kara fırındır. Ürünümüz kontrol panosu, alev kontrol sistemi, alev boyu kontrol sistemi ve yanıcıdan oluşur. Panonun üzerindeki üniteden cihazınızın iç ısısını istediğiniz dereceye ayarlayabilirsiniz. Buradaki küresel vanalarla alevinizin boyunu kısabilir ya da uzatabilirsiniz. Yeteri kadar basınç ve debi olduğu zaman aleviniz çok daha yukarılara çıkacak ve alev dönmesi bile başarılı olacaktır. Cihaz açıldığında kendisi otomatik ateşleme ile fırını yakmaktadır. Burada görmüş olduğunuz vanalarla alevin boyunu açabilir veya kısabilirsiniz. Örnekte olduğu gibi. İsterseniz ikisini kapatıp bir tanesini kısaraktan da fırını sıcak tutabilirsiniz.